Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, izin sezonu, tatil sezonu yaklaşıyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu artık gün saymaya başladı. İnşallah sağ salim bir şekilde ana vatanımıza gider ve ardından da yaşamış olduğunuz ülkelere geri dönersiniz. Önce sağlık diliyoruz. Ancak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın gerçekten sinirlerini bozan bir durumu bugün ele alacağız. Milli Havayolu olduğu iddia edilen Türk Hava Yolları ile ilgili şikayet yağıyor. Türk Hava Yolları'ndan uçak bileti almak vatandaşımızın, yurt dışında yaşayan insanlarımızın cüzdanını yakıyor. Avrupa başta olmak üzere uzak coğrafyalarda bulunan vatandaşlarımızın her yıl Türkiye'ye gitmesi ekonomik olarak daha da zorlaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden bugün bir kişinin Türkiye'ye gidiş geliş uçak bileti minimum üç bin euro. Avustralya aynı şekilde, Kanada aynı şekilde, yani Avrupa değil diğer coğrafyalarda vatandaşın cüzdanını yakmaya devam ediyor. Milli Havayolu olduğu iddia edilen, niye öyle diyorum biraz sonra anlayacaksınız neden iddia edilen diyorum. Türk Hava Yolları milletin parasıyla alınan uçaklardan oluşan bir havayolu değil mi? Peki. Şimdi vatandaşa diyorlar ki biz dünyanın en büyük hava yollarından bir tanesiyiz ama ne hikmetse bu uçağın sahibi olan millet bu hava yolundan uçak bileti alırsa ocağına incir ağacı dikiliyor. Baktık bu Türk Hava Yolları çalışanları, yöneticileri, yani biletlerin kaç para olmasına karar veren kişiler kaç para maaş alıyorlar? Bakın, Türk Hava Yolları Genel Müdürü bir milyon sekiz yüz yirmi bin T L maaş alıyor. Genel Müdür Yardımcısı bir milyon altı yüz otuz sekiz bin lira maaş alıyor. Başkanlar, bölüm başkanları var biliyorsunuz, dokuz yüz on bin lira maaş alıyor. Başkan yardımcıları altı yüz otuz yedi bin lira maaş alıyor. Müdürler, kaç tane müdür olduğunu bilmiyoruz, dört yüz elli beş bin lira maaş alıyor arkadaşlar. Bitti mi? Bu kadar mı? Hayır. Mesela Türk Hava Yolları Genel Müdürü, Türk Hava Yolları'nın iştirakı olan şirketler var. Bunların yönetim kurullarında da yer alıyor. Her katılmış olduğu toplantı için ekstra para alıyor. Bakın bir milyon sekiz yüz yirmi bin T L maaş yetmiyor. Bir de huzur hakkı adı altında bu toplantılardan para alıyor. Bitti mi? Hayır. Kendileri, çoluk çocuğu, eşi, hepsi sadece minicik bir para ödeyerek, havaalanı vergisi var minicik, onu ödeyerek geri kalan kısmı uçak biletine beş kuruş para vermeden bedava diyebileceğimiz, sadece verginin içerisinde olduğu uçak biletlerini alabiliyorlar. Pas bilet deniliyor bunlar. Türk Hava Yolları çalışanlarının hemen hemen hepsi bedavaya uçuyorlar arkadaşlar. Benim Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avusturya'da, Belçika'da, İsveç'te, İsviçre'de, Norveç'te, İngiltere'de yaşayan vatandaşım cüzdanında yangını yaşıyor ama bu beyefendiler, bu çok çok önemli olan bu kişiler, bana göre öyle, çok önemliler, aşırı önemliler, bedavaya geziyorlar. Yetti mi? Hayır. Harcırahları, onları bunları alsınlar. Helali hoş olsun. Çok samimi içten söylüyorum bunu. Ama senin vatandaşın bugün bilet alamıyorsa, senin almış olduğun bu parada vatandaşın gözü kalır mı kalmaz mı? Şimdi değerli izleyicilerimiz, biz bunu sabaha kadar konuşabiliriz. Çözüm. Şunu da altını çizelim. Sayın Cumhurbaşkanımız genel seçimler öncesinde şu sözü vermişti. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye Türk Hava Yolları'yla uygun fiyata gidip gelmesi sağlanacaktır dedi. Seçim beyannamesinde de bu vaat var arkadaşlar. İki yılı geçti. Türk Hava Yolları'ndan siz herhangi bir indirim gördünüz mü? Yoksa bindirim mi gördünüz? Şimdi çözüm, çözüm anlatıyorum. Çözüm kolay. Yeter ki yapmak isteyin. Bir de geçen sene ve ondan önceki sene Türk Hava Yolları aşırı kar etti diye çalışanların hepsine birer maaş para verdiler arkadaşlar.
Helal hoş olsun. Olsun da vatandaş uçağa binemiyor. Uçağın sahibi uçağa binemiyor. Çalışanı bedavaya geziyor. Evet arkadaşlar. Şimdi çözüm şu. Yılda bir sefer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız yüzde elli indirimli bir şekilde bu uçaklara binsin diyoruz. Gidişte gelişte. Bak, bedava uçak bileti istemiyoruz. Türk Hava Yolları'nın bir milyon sekiz yüz yirmi bin T L alan sayın genel müdürü gibi bedavaya bu uçaklara binmek istemiyoruz. Biz bedavacı değiliz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın hiçbiri bedavacı, diğer bir ifadeyle, amiyane tabirle beleşçi değil, bedavacı değil. Çalışmış olduğu şirketin sırtına binmiyorlar. Parasını ödesin ama yüzde elli indirimli. Yurt dışında yaşayan yaklaşık sekiz milyon vatandaşımız var. Bunların içerisinde yüz binlercesi uçak bileti pahalı olduğu için, ekonomik şartları yeterli olmadığı için ana vatana gidemiyor. Bakın arkadaşlar, şimdi ele alacağım bu ikinci konu da çok önemli. Türkiye'de tatil konusu. Arkadaşlar, tatil yapmak Türkiye'de çok lüks. Oteller çıldırmış vaziyette. Çoluk çocuğunla beraber bir plaja, bir otele gitmek artık çok lüks. İnanın bana. bir liralık şeyi on liraya satıyorlar. üç top dondurma dokuz euro. Gidin Antalya'ya şu anda. dokuz euro. Avrupa'nın neresinde dokuz euro soruyorum. Amerika'nın neresinde, Avustralya'nın neresinde, Kanada'nın neresinde var? Şimdi biz bizim izleyicilerimiz için artık otellerde tatil yapma dönemini bitiriyoruz. Herkesi kendi evinde tatil yaptıracağız. Nasıl mı? Herkesi ev sahibi yapacağız. Nerede? Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. İstanbul'dan uçağa bindiğinizde bir saat on dakika Ankara'dan, İzmir'den, Karadeniz'den her yerden direkt uçuşlar var. Mersin'den, İzmir'den gemiyle gidebilirsiniz. Şimdi her bütçeye uygun, kendi evinizde tatilinizi yapacağınız, taksitli bir şekilde kira öder gibi ev sahibi olacağınız projeleri sizlere göstereceğim. Sizi yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götüreceğim. Örnek bir daire göstereceğim. Her bütçeye uygun daireler var. İster yaşayın, isterseniz kiraya vererek her ay en az bin euro kira geliri elde edin.
yüzde otuz beşi peşinat, geriye kalan kısmının tamamı taksitle. Üstelik devlet garantisi altında. Siz de taksitli bir şekilde geleceğinize dair bir yatırım yapmak istiyorsanız, kendi evinizde tatilinizi yapmak istiyorsanız ekranın altındaki telefon numarasıyla House Point'le hemen irtibata geçin arkadaşlar. Bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. Sadece bizim izleyicilerimize özel fiyatlar arkadaşlar bunlar. doksan bin Euro'dan başlayan fiyatlarla, yani otuz bir otuz iki bin euro peşinatla, geriye kalan kısmını ise taksitle ödeyerek siz de ev sahibi oluyorsunuz. İngilizler ve Almanlar akın ediyor şu anda. Bizim vatandaşımızın da hakkı arkadaşlar kendi evinde tatil yapmak. Türkiye'den, Avrupa'dan üçte bir daha ucuz. Evet, şimdi yavru vatanımıza Kıbrıs'a gidiyoruz. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyim. Bugün beni dünyanın pek çok noktasından izleyen saygıdeğer izleyicilerimiz için büyük bir fırsatı anlatmak için buradayım. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız hem kendiniz hem de aileniz için çok çok önemli büyük bir fırsata tanıklık etmek istiyorsanız biraz sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip edin. Çünkü bildiğiniz üzere Akdeniz'in en büyük dördüncü adası olan bizim de yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyanın her yerinden çok yoğun turist alıyor. Çünkü yılın üç yüz günü burada güneş var, muhteşem evler, muhteşem oteller, bunun yanı sıra keyifli bir tatil imkanı sunuyor. Buraya gelen hemen hemen bütün turistler ben buradan nasıl ev sahibi olabilirim diye arayış içerisine giriyor. yüzde yüz devlet garantisi altında taksitle sizin de burada eviniz olabilir. Kendi evinizde kendi tatilinizi yapabilirsiniz. Burada olmadığınızda ise evinizi kiraya vererek yüksek kira geliri elde edebilirsiniz. Peki evler ne kadar? Bu evler nasıl? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde nasıl bir hayat sizi bekliyor? Büyük bir fırsatı sizlere anlatacağım. Paranıza para katmak istiyorsanız, benim de artık güzel bir sahil ülkesinde, sahil kentinde evim olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar izleyin. Şunun için söylüyorum. Çünkü bu yayınımızı izleyen kıymetli izleyicilerimize özel, çok çok önemli, uygun fiyattan bir daireyi hemen sizlere anlatıyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi dairemizin malumunuz içerisindeyiz. Gerçekten çok şık dekore edilmiş. Bunun yanı sıra muhteşem bir manzaraya sahip. Şu anda görmüş olduğunuz bu daire dekore edilmiş vaziyette, eşyalarıyla birlikte dünyanın neresinde olursanız olun siz buradan daire aldığınızda opsiyonlu bir şekilde size dizayn ediliyor, eşyalarınız yerleştiriliyor. Yani valizinizi alıp geleceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, içerisinde bulunduğumuz bu daire iki artı bir, yani iki oda bir salon şeklinde, aynı zamanda havuza bakan değerli bir daire ve şunun da altını çizelim. Hepsi birinci sınıf malzemeler. Bu dairenin içerisindeki mutfak ve bunun yanı sıra tüm gömme dolaplar fix bir şekilde size teslim ediliyor. Arzu ederseniz eşyaları da alabiliyorsunuz. Bu dairelerin şöyle bir özelliği var. yirmi dört saat güvenlik, yirmi dört saat oda hizmeti, temizlik hizmeti alabileceğiniz opsiyonlar mevcut. İster yaşarsınız, isterseniz kiralarsınız, gelir elde edersiniz. Bana soracak olursanız Akdeniz'de üç yüz gün güneşi olan bu daireye sahip olmak büyük bir şans. Üstelik çok özel fiyatlarla biraz sonra sosyal tesislerde bu tesisin yetkilisiyle görüşeceğiz. Fiyatları anlatacağız ve burayla ilgili eğer siz de bir adım atmak istiyorsanız, yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir yatırım yapmak istiyorsanız çok çok önemli. Videomuzun bundan sonraki kısmını da lütfen sonuna kadar izleyiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, bu muhteşem projeyi gezdik. Yanımızda Şerife Hanım var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten çok güzel bir proje. Bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimiz var. Pek çok şeyi merak ediyorlar.
Hı hı.
En çok merak edilen konuyu söylüyorum.
Evet, dinliyorum.
Şimdi burada ev sahibi olmak demek aynı zamanda Tatil hayatı.
Hı hı.
Yani biz siz burada bulunduğunuz sürece tatil yaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kendi evinizde, değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Ee, biliyorsunuz Kıbrıs'ta üç yüz altmış beş günün üç yüz günü yaz mevsiminin yaşandığı bir ülkeyiz. Çok şanslıyız bu konuda. O yüzden birçok dünyada birçok yatırımcımız Kıbrıs'ı neden seçiyor diye sorarsanız deniz, kum ve güneş diyoruz. Şu anda örneğin Mart ayındayız ve havamız neredeyse yirmi yedi derece. O yüzden yatırımcılarımız burada aslında sadece ev sahibi olmuyorlar. Aynı zamanda biz onlara bir yaşam sunuyoruz, kalite sunuyoruz ve güven sunuyoruz.
Gelelim işin duygusal boyutuna.
Evet.
Ee, buradan daire sahibi olmak isteyen ya da bu ve benzeri projeleriniz, pek çok projeniz var.
Hı hı.
Ee, daire sahibi olmak isteyen vatandaşlarımız kaç para diye soruyorlar eminim ki. Ne kadar?
Evet. Bu projelerde aslında birçok daire tiplerimiz var. Yani sınırlamıyoruz. Stüdyolarımız var, bir artı birlerimiz var, iki artı birlerimiz var, üç artı birlerimiz var, penthouse'larımız var. Ama başlangıç olarak yüz elli bin eurodan başlayan fiyatlarla bu projemizden çok rahat ev sahibi olabilirsiniz. Neden çok rahat diyorum? Çünkü biz direkt peşin satış yapmıyoruz. Eğer projemize başlangıç aşamasından giriş yaparsanız bir ödeme planımız var. yüzde otuz beş peşinat alıyoruz. Bu da yaklaşık bir stüdyo daire için konuşuyorsak elli sekiz bin euro bandında peşinat vererek aylık taksitlerle kira öder gibi ev sahibi oluyorsunuz.
Evet, yani dairenin yüzde otuz beşini peşinat, daha sonra da değerli izleyicilerimiz geriye kalan kısmını taksitle ödüyorsunuz.
Evet, peşinat alıyoruz.
Yani taksitle ev sahibi oluyorsunuz.
Evet. Ev sahibi olabiliyoruz.
Şunun da altını çizelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, yavru vatanımızda tüm projeler devlet garantisi altında. Bunun da altını çiziyoruz.
Evet.
Peki taksitle diyelim ki e, başladınız.
Başladık. Evet.
Biraz sonra değerli izleyicilerimiz bu izlemiş olduğunuz projeden daha büyük bir projeye gideceğiz. yüzde seksen aşamasında yaklaşık yedi buçuk sekiz ay sonra da teslim edilecek. Diyelim ki o projeden biz bir daire beğendik, aldık.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz aynı zamanda tatilimizi burada yaşamak istiyoruz vesaire. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türkiye'den günde herhalde bir on beş tane uçak var. Bunun yanı sıra e, Mersin'den, Adana'dan, feribotlar, İzmir'den, Ankara'dan uçakların yanı sıra e, direkt uçuşların dışında feribotla da gel.
Direkt uçuşlar var zaten. Evet. Bir saat.
Bir saat mi sürüyor?
Bir saat, bir saat on beş dakika.
Bir saat. Evet. Peki. Şimdi siz taksiti ödüyorsunuz.
Hı hı.
Evi teslim aldınız. Evi teslim aldıktan sonra da diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Almanya'ya geri döneceksiniz. Bu ev boş mu kalıyor? Ne oluyor?
Hayır. Bizim, e, bizim aynı zamanda bir de turizm departmanımız var.
Ne oluyor?
Yatırımcımız dilerse bu kira sistemine girerek, e, dilediği zaman kendi gelip kalabilir. Gelmediği zamanlarda da kira sistemine girip aynı zamanda bir döviz bazında bir kira getirisi elde edebiliyor.
Yani yaşamadığınızda siz kirayı veriyorsunuz.
Kiraya verebilirsiniz.
Aylık ne kadar?
Evet, tüm işletimi bize ait oluyor.
Hı hı.
Tüm bakım, onarım, temizlik, e, her türlü işletim sistemi bizde oluyor. Yatırımcı sadece yıl sonlarında parasını alıyor.
Parasını alıyor. Aylık ne kadar getirisi var mesela? En az, en az.
Ee, her daire tipinin dediğimiz gibi tabii ki değişiyor. Stüdyo bir daire için konuşabiliriz. En kötü senaryo olarak biz kötü senaryo olarak bin euro bandında diyoruz stüdyo dairelerimiz.
En düşük bin euro.
Evet, evet. Günün sonunda yatırımcı daha da mutlu oluyor.
Tabii bu arada ev fiyatları da artmaya devam ediyor.
Tabii, tabii.
Oradan da kazanıyor.
Hem döviz bazında kira getirisi elde ediyor hem de zaten e, dairelerimiz döviz bazında satıldığı zaman oradan da aynı zamanda yüksek e, bir değer artışı alıyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, biraz sonra gideceğimiz yerde de göreceksiniz. Bu bölge Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en değerli bölgelerinden bir tanesi. Deniz, doğa, yeşillik, yani ne ararsanız hepsi bir arada ve muhteşem bir havası var. Bunu da altını çizmek istiyorum. Peki.
Kesintisiz bir sahilimiz var. Long Beach bölgesindeyiz şu anda. Kuzey Kıbrıs'ın İskele Long Beach bölgesi dediğimiz bölge.
Hı hı.
Magosa'dan başlayıp Karpaz'a kadar uzanan kesintisiz bir sahili var ve dilediğiniz zaman arabanızı nereye park ederseniz denize girebileceğiniz bir sahil.
Hı hı. Evet değerli izleyicilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tüm plajlar halka açık, tamamı ücretsiz. Onun da altını çiziyoruz. Devlet garantisi altında olduğunu söyledik. Proje bittiğinde hemen tapunuzu da alıyorsunuz. Bu da çok çok önemli.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları değil, diğer ülke vatandaşları da Almanya, Fransa, Hollanda, Amerika, Kanada hangisi olursa olsun onlar da buradan tapularını alıyorlar.
Yabancı.
Yani mülk sahibi olabiliyorlar. Akdeniz'deki diğer adalara göre çok çok uygun. Bunun da altını çiziyorum. Yani bu paralara hem ev sahibi olup hem de bir de üstüne gelir elde edeceksiniz. Bu da çok çok önemli, büyük bir avantaj olarak görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani sözün özü şu değerli izleyicilerimiz, kendiniz için, aileniz için, geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu ve benzeri projeler için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekran altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. House Point olarak siz bu ve benzeri projelerle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Sözü fazla uzatmıyorum. Hemen izninizle yaklaşık yedi sekiz ay sonra teslim edilecek olan bu izlemiş olduğunuz projeden daha büyük, daha lüks bir projeye sizi götüreceğiz ve orayı da görmenizi istiyoruz.
Evet.
Taksitle ev sahibi olmak istiyorsanız, devlet garantisi altında tapunuzu almak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Şerife Hanım izninizle şimdi o daha büyük inşaat projesine gidelim, olur mu?
Gidelim, olur.
Peki, buyurun.
<laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, az önce izlemiş olduğunuz bitmiş projenin şu anda ikinci etabındayız. Bu inşaat, yani ikinci etap Aralık iki bin yirmi beşte bitecek, evleriniz teslim edilecek. Şu anda yoğun bir şekilde çalışma söz konusu. Daireler, kaba inşaatları bitmiş vaziyette, çok kısa bir süre sonra İnce işler de başlayacak. Görmüş olduğunuz tüm daireler değerli izleyicilerimiz ikinci etaba ait daireler, bilginiz olsun. Eğer siz de burada benim de bir dairem olsun, ben de bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız ekranın altında şu anda görmüş olduğunuz House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun.